Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli iddia ve gelişmeler bulunuyor. Luna Classic bandında ve Bitcoin bandında önemli pump iddiaları bulunurken Elon Musk ve Donald Trump tarafındaki gerilim kritik süreçte devam ediyor. Bizleri neler bekliyor? Sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz ve videoyu geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanız. Luna Classic tarafına baktığımızda Luna Classic tarafında arkadaşlar bizler için kritik noktalar olan dört sıfır altı bin bandı e, bizler için önemliydi ve buna baktığımız zaman dört sıfır altı binde e, kritik bir süreç olduğunu söyleyelim ki buradan bir aşağı yönlü mumların geldiğini görüyoruz. Bunun üzerine çıkması bizler için tabii ki pozitif. Üç sıfır bir bantlı bir beklenti söz konusu durumdayken e, gündemimizde olan tabii ki Do Kwon iddiaları, Do Kwon'un serbest kalma süreci gibi birçok faktör var ve yine önümüzdeki aylarda gerçekleşmesi beklenen Terraform Labs C E O'sunun istifası gibi birçok faktörün gelişmeleri ve detaylarının bizlere aktarılması bekleniyor. İlerleyen süreçlerde bu konudaki net haberler, söylenti dışındaki haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Bu konudaki gelişmeler Terra coinlerini, Luna Classic, Luna'yı ve U S D Classic'i ciddi anlamda etkiliyor. Ancak bu videoda daha çok değinmek istediğim konu şu arkadaşlar: Bitcoin üzerine etkisi olacak Donald Trump ve e, özellikle Elon Musk kritiği. Bu önemli tartışma ile birlikte fiyatların yüz bin dolarlara düştüğünü görmüştük. Ancak bir yavaş yavaş pozitiflikleriyle birlikte şu anda yüz beş bin dolarlarda devam ediyor ve bu süreç içerisinde Trump taraflı açıklamaların kriptoda ne kadar önemli olduğunu görmüştük. Trump ve Elon Musk arasındaki gerilimin de bizleri nereye sürükleyeceği soru işaretleri bulunuyor. Şu anda piyasa bir nebze daha pozitif ancak farklı farklı süreçler var. Trump ve Çin taraflı gelişmelerin yayınlandığı iddiaları var. Elon Musk tarafından iftira olduğu söylentiler, soru işaretleri var. Bunlar bizler için önemli ve bunun haricinde de Fed taraflı faiz indirimi ve piyasada önemli bir pump beklentisiyle birlikte yüz yetmiş bin dolar iddiaları da söz konusu halde e, bulunuyor arkadaşlar. Bu gelişmeler bizler için ciddi anlamda önemli. Baktığımız zaman gelişmelere arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde değinecek olursak Elon Musk ve Trump ilişkisi bittiğini söyleyen açıklamalar ve çok ciddi suçlarla karşı karşıya kalacağını söyleyen açıklamalar var. Burada bizler için önemli. Ekstra olarak Başkan Donald Trump'ın Çin anlaşmasında çok ilerlediğini ve e, yap, ilerlemesiyle birlikte kriptodaki ve genel piyasalardaki pozitifliği bizlere duyurmuş ve çok yakında bir sonraki Fed başkanını açıklayacak olması, Fed faiz indirimi gelebileceği iddiaları var. Bu da bizler için önemli bir süreç. Çünkü e, Fed faizi ile birlikte de kriptoda fazlasıyla bir pozitiflik yaşayabilir. Trump'tan da Elon Musk'a açık bir tehdit olduğunu görebiliyoruz burada. Demokrat adayları desteklerse çok ciddi suçlarla yüzleşir. Makama saygısızlık yapıyor, bu ilişkiyi düzeltmek istemiyorum diyerekten de bir rest geldi. A B D Başkanı Donald Trump ve Elon Musk tarafındaki bu e, sürecin de bizleri neler getireceğini sizlerle birlikte yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Yine ekstra olarak da Fidelity'nin yirmi iki nokta sekiz milyon dolar değerinde Bitcoin alımını görmemiz e, kriptodaki beklentileri bizlere fazlasıyla aktarmış durumda. Şöyle bir bakış yaptığımızda arkadaşlar kriptoda tabii ki yüz on iki bin dolar bantları bizler için değerliydi. Bu süre içerisinde tekrardan buralara ulaşması ve yeni A T H'lar ile birlikte yükselişe geçmesi önemli ki yüz yetmiş bin dolar iddiaları var. Özellikle Trump ve Çin taraflı bir anlaşmanın bizleri pozitif ve yukarı yönlü hareketliliğe getirebileceğini, bunun ekstreminde Fed tarafında faiz indirimi gelmesiyle birlikte de kriptoda pozitifliği görebileceğimizi tekrar tekrar altını çizerek sizlere aktarayım ve sunayım. E, bu ve buna benzer gelişmeler de tabii ki kriptoda olacak. Yine son gelişmeler oldukça bizler sizlere sunup aktarmaya çalışacağız. Bu süre içerisinde kanalımıza abone olarak hem son dakika gelişmelerinden haberdar olabilir hem de bizlere destek olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Sizlerden like'larınızı ve fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlarda bahsetmenizi istiyorum arkadaşlar. Ee, sizlere göre de isteklere göre de video şekillendirmeyi düşünüyorum. Desteklerinizi sakın unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.